Merhaba arkadaşlar, bugün kaldığımız klan savaşında klan savaşı yapmıyordum bayağı da beri, adamlar, rakipler bayağı güçlü. Belediye binası 12 bayağı var. Şunlara baksa adamlar full belediye binası 12 sayılı. Her neyse işte. Biz şuradan bir saldırı yapalım. Birlik'e bakalım. Birlik çok güzel. Şuradan hemen bir eve düşmana bakalım bir. Tamamdır. Şuna bir saldıralım bakalım. Bir gözcülük yapalım. Ondan sonra bir saldıralım. Güzel gibi yani. 2 yıldız alınabilir gibi yani. Çok riskli yani. Adamın savunması falan filan. Saldıralım. Risk almazsan yaşayamazsın. Şöyle bir tane attık. Şöyle bir tane de attık. Bir tane de şuraya attık. Tamamdır. Şunu halledelim. Tamamdır. Tamamdır. Şunları da hallettiğimize göre. Şimdi sonradan bir elektro attık. Şuradan <clears throat> barbarla şeyi halledelim. Şuradan köşeden de ejderleri saralım. Ejderhayı saralım. Bugün oruç tuttum. Susuzluktan kafam böyle yani allak bullak oldu. Ne dediğimi ne koyduğumu bilmiyorum. Çok fena ya. Her neyse. Şuradan bir tane barbarın gücüne bastık. Çok güzel. Aynen şuradan hiçbir şey yapalım. 2 yıldız alırsak çok güzel olacak. 2 yıldız almaya çalışıyorum. İnşallah alırız. Tamamdır. 2 yıldız almaya çalışıyorum. Tamamdır. Direkt belediye binasına gidecek bunlar. Tabi başka bir şey bunlara yönlendirmezse. Şuradan 2 yıldız aldık. Birazcık zordu ama imkansız değildi. Şuradan güzel bir 2 yıldız geldi gibi, inşallah gelir. Tamamdır. Belediye binası düştü. Sonradan %45, %46 falan oldu. 2 %47 olursa tamamdır. Bir yıldız aldık mıyız? %1 de aldık mıyız? Tamamdır. Yeter arkadaşlar zaten. Üçleyemezdik. Kahramanlar falan çok iyi değildi. Şuradan hızlı bir şekilde birlik basalım.
Hemen Metehan 2'ye geçelim. Metehan 2'deki savaşı da yapalım arkadaşlar. Aynen. Şuradan Metehan 2 ile hemen hemen aynı şeye saldırın buradan. Dur bakalım bir aynı. Metehan 2 ile buna saldırırım. İnşallah güzel bir köy vardır adamın. Wow. Yine aynı taktiği uygulayacağım arkadaşlar. Yine aynı köy var. Yine büyük olasılıkla 2 yıldız aldım gibi. Şunlar çok manyak şey ya. Kafamı ağrıtıyor. Çünkü bir ileri bir geri, bir ileri bir geri. Aynen şuradan ejderhalar bir ortaya açtı. Şuradan elektro ile prens, okçu güzel ilerliyorlar. Şuradan aynen. Elektro da güzel ilerliyor oradan. Şuradan bir şeyler ejderha falan atacağım da beklesin bir şuradan bir gücüne bastım. Okçu kraliçenin de gücüne bastım. Çok güzel. Sonradan elektro orayı temizlesin. Çok güzel. Sonradan bir temizlik yapmak için tamamdır, çok güzel. Sonradan yine bir temizlik sol tarafa gidiyor. Tamamdır. Tamamdır. Direkt belediye binasına gidiyor şu anda. Saldıklarım direkt belediye binasına alacak. Ondan sonra da zaten kolay arkadaşlar. Belediye binasını aldıktan sonra Allah'a emanet, her taraf alınır. Tamamdır. Zaten bu arada direkt belediye binasını aldık. Çok güzel. Adam rakip güzelmiş yani. Ama yani biz de öyle basit bir güzel bir taktik uygulayarak adamın savunması falan. Adam topçudan ilk şeyine kadar, bomba kulesine kadar her şeyi maxlamış. Bir şey kalmış. Neydi şu ismini de unuttum. Oruçlu oruçlu. Havanlar kalmış. Şuradan bayağı bir alırız. %70'i falan alırız. Neyse arkadaşlar, ben erkenden bırakacağım oyunu. Sonradan bir çıkış yapalım. Metehan 2'den de çıktım. Metehan 3'e geçiyorum şu anda. Metehan 3'te aynen. Şuradan bir klan savaşı daha yapalım. Şuradan bir gitti. Buradan 2 yıldız alabilir miyiz? 3 mü yıldız alacağız? Yoksa tek yıldız mı alırız? Derken yine köy düzeni aynı, yine köy düzeni aynı olunca büyük olasılıkla yine 2 yıldız aldık arkadaşlar. Sonradan bir hava savunmalarını bertaraf edelim.
Yanlış yer attık ya. Ben Cehennem Kulesi'ne niye şey atıyorum? Kafam gitmiş. Oradan bir okçu kraliçe elektro. Buradan bir iki tane ejderha salalım falan öyle. Temizlik yapsınlar. Bunlar bir bayağı bir temizlik yapıyor. Bundan sonra ejderhalar salacağım. Bunlar temizlik yapsın bakalım. Sonradan yeteneklerine basalım. Allah kahretmesin. Gerçekten kahretmesin. Okçu kraliçe ile şey aynı yöne gitmesi inşallah. Ah, çok güzel. Prensle okçu kraliçe aynı yöne gitmedi. Bu çok güzel bir şey. Tabii prens erkenden ölmesi hiç iyi olmadı. Yani gerçekten çok hiç iyi olmadı. <coughs> Yani onun için şuradan birazcık taktik değişecek ama yine yapacağımız iş aynı aşağı yukarı. Belediye binasına saldırmak doğru. Şimdi burayı da aldıktan sonra direkt belediye binasına gitmezler diye düşünüyorum. Şuradan salınca direkt belediye binasına salıyor. Tamamdır, çok güzel. İnşallah bir yıldız aldık da belediye binasını alabilirsek çok güzel olacak. İnşallah belediye binasını alırız. Şuradan belediye binasını aldık gibi. Aynen, kenarlar temizlik yaparak saldırdık. Güzel. Aynen. Tamamdır arkadaşlar. Zaten bu saatten sonra elmas kasacak halimiz yok. Altın kasacak halimiz yok yani. Onun için yani direkt 2 yıldız al çık. Metehan 2'de, Metehan 3'te, Metehan 4'e geçiyorum şu anda. Metehan 4'te de aşağı yukarı zaten hero'lar hepsi aynı seviyede sayılır. Mesela biri 30 seviyedesi, biri de 29 seviyede falandır işte hero'lar. Bu arada hero'lar kaç seviyeymiş? 38. Barbar kaç seviye? Barbar 32'ye gidiyor. Kraliçe 33'e gidiyor. Şuradan bir klan savaşı yapalım. Aynen, şuradan bir tane daha. İnşallah bunu yine aynı abi köy düzeni. Köy düzeni hepsinin aynı mı ya? <coughs> Buna saldıracağım. Çok sıkıldım bu köy düzeninden. Hep aynı taktiği uygulamaktan çok sıkıldım. Adamın köy düzenleri aynı. Yani benim gibi yani. Hepsini bir köy düzeni yapmış. Ben de öyle yaptım arkadaşlar. Yani 5 tane hesap var. <laughs> Hepsini köy düzeni yap. Bir tanesini köy düzeni yaptım. Adama laf biliyorum, kendim aynısını yapıyorum. Şuradan ejderhalar saldım falan derken inşallah 2 yıldız falan alırız diye düşünüyorum yani. Şuradan Çok planlı gitmedi gibi bu da. Haydi inşallah. Şuradan merkeze merkeze doğru salıyorum. Merkeze merkeze gitsin, merkeze dalsınlar diye. Merkeze merkeze ejderha salıyorum. İnşallah X diyemedim. X yayları merkezde. Ayrıca belediye binası da merkezde olduğu için tabii tek yıldız aldık. İki yıldız alamadık. Neden böyle oldu bu? X yayları merkezde olduğu için. Ve yeteri kadar merkeze ejderha göndermedik. <coughs> Yeteri kadar ejderha gönderseydik merkeze bunlar olmayacaktı. Ya elektro çıksam mı çıkmasam mı? Haydi aslanım. Haydi. Sen ne adamsın be. 3 yıldız alırsın. 5 yıldız alırsın. Gazlama şeklim. Hadi gari lan. Hadi sene oğlum. Bir dakika var lan. Beklesem mi beklemesem mi? Boşver ya. Bekleyelim. Merak ettim. X yayla. Aha. Bunun canı gitti zaten ya. Boşver. Sonradan Metehan kaçtayız? Metehan 4'teyiz. Metehan 5'e geçecektik. Şeye bakalım bir. Bomba kulesi falan tamamdır. X yaylar var. 10 saat var X yaylara. Metehan 5'e geçtim şu anda. Aynen. Sonradan klan savaşlarında kaldığımız yerden devam. Sonradan abi ya şuna baksana dit dit dit. Tek yıldız aldım ya. Şuna gözlük yapalım bakalım. Belki 3 yıldız alırız. Bundan da tek şey yapacağız. 10 tane hepsi böyle hesap yok. Ya. Bir kere adamın hepsi bir adamın arkadaşlar bu hesaplar. Yani büyük olasılıkla öyle yani. Ben öyle zannediyorum. 5 tane hesap benim mi? Adamda böyle bayağı bir hesap var, sayacağım bir. Yaklaşık olarak 7'ye yakın hesap var. <coughs> Benden fazla hesap yönetiyor. Tebrik ederim kendisini. Barbarın taraftan gidiyor. Biri sağ bir soldan giderse çok güzel. İnşallah böyle. Barbarın etkin gücüne bastım. Çok güzel. Şuradan bir tane Ejderha gönderdim. 2 yıldızı aldık gibi gözüküyor. Şu anda alıyoruz gibi. İnşallah alırız. Oradan bir tane daha. Elektro ile şey gidiyor. Ananı satayım. Prens direkt öldü ya. Neyse canlanamadan öldü. Lan hadi oğlum, hadi sene, hadi sene, hadi sene. Seni bekliyoruz biz. Tek yıldız aldık oradan. Tamamdır. Oradan sal abi. Direkt belediye binasına gidecek oradan. Köşeler falan gitmez. Artık yani oyunun piçi olduk. Belediye binasını onun yani. 17'deki adamlar bizim içimizden geçer. Lan kenara gitme. İnşallah cehennem kulesi falan su X A az. İçeri girsen oğlum, içeri gir ha. Birçoğu yani genel olarak birçoğu içeri girdi yani. Belediye binasını aldık yeter yani, gerisi boş ver. Bir an içeri girmeyecekler zannettim, aklım çıktı. Sonradan şeyi de indirdik. Bayağı bir ilerleme var. Neyse arkadaşlar, bunu da bitirdik bu arada, yeter. Savunması o kadar güçlü değildi de neyse. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Benim bir de dur, hesaplar nerede? Metehan burada. Metehan 3, Metehan 6, 5, 2, 4 burada zaten. Genel olarak bir Metehan 4 kaldı. Kristal lige çıkmadan. Birçok kristal lige çıktı düştü, çıktı düştü. Bir Metehan kaldı. Kristal lige çıkıp kalan. Geri kalan 3, 5, 2, 4. Bunlar 4 tane hesabım. Kristal lige çıktı, düştü, çıktı, düştü. Neyse sağlık olsun bakalım. Bugünkü klan savaşımız bu kadar arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.